Beyaz Sarayın Kanada ve Meksika'ya otomotiv vergilerinin bir ay erteleneceği açıklaması üzerine Amerikan hisselerinde güçlü yükseliş ve dolarda değer kaybıyla güne başlıyoruz. Altyapı, enerji ve savunma harcamalarının artırılacağı beklentisiyle Avrupa hisseleri %2'nin üzerinde yükselirken tahvil piyasasında satışlar sertleşiyor. Almanya tahvilleri Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonraki en ağır kaybı yaşarken hisse senetleri %3'ün üzerinde yukarıda. Muhteşem yedi hisseleri Amazon, Meta ve Microsoft öncülüğünde endekslerdeki toparlanmada başı çekiyor. Başkan Trump'ın otomotiv üreticileriyle bir araya geldiğine yönelik haberler üzerine General Motors, Ford ve Stellantis hisseleri %5 ila 7 arası yukarıda. Küresel büyümenin toparlandığına yönelik haberlerle demir çelik ve kimya hisseleri de %3'e yakın primli durumda. Küresel satışlardan fazla etkilenmeyen Borsa İstanbul yükselişe güçlü katılıyor. Endeks 10.000 direncini yüksek hacimle geçti. Çin'in üretimi kısacağı beklentisiyle Ereğli, gümrük vergileriyle ilgili olumlu haber akışı nedeniyle Arçelik, Ford Otosan ve Koç Holding, Avrupa'da altyapı yatırımları, Ukrayna'nın yeniden inşası nedeniyle Enka ve Tekfen güçlü hisseler. Son dönemin yıldızı bankalarsa yükselişe sınırlı katılıyor. Dünya borsalarının seyri ve kapanış sonrası vadeli işlemler, Borsa İstanbul'da yükselişin devam edeceğini işaret ediyor. Petrol fiyatlarında devam eden düşüş ve Euro'nun değer kazanması Türkiye için olumlu gelişmeler. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.100 ve 10.250. Beklentileri yenen Enka ve Migros'ta pozitif, zayıf sonuçları açıklayan Anadolu Efes ve Petkim'de negatif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkan hisseler Emlak GYO, Koç Holding ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.